Hepinize merhaba kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ses geldi, ona bakacağım. Saat şu an 20:38 arkadaşlar ve bakıyoruz. Yani 20:38'de nasıl böyle sesler gelir? Böyle konuşma sesleri var. Tamam. Bakıyorum. Kimse yok. Şuradan biri geliyor. Ama yok. Şuradan biri gerçekten koştuğunu gördüm. Burada biri yok. Şimdi başka bir yerden bakıyoruz. Mutfağa geldim arkadaşlar. Gidiyoruz. Açıyoruz. Burada mutfağın camından bakacağım. Ön balkondan bakamam. Buz gibi. Donuyorum. Sesler var ama birileri yok. Şurada biri var. Evet. Gördüğünüz gibi şurada biri var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı hepinize söylüyorum. Aa, dur dur dur.
Ben de buldum. Ama ben de
1, 2, 3, 4, 5. Ne oldu, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.